Merhaba, bu videomda sizlerle Python ile ilgili SSH kullanımı, Python'da SSH kullanımı ve bağlandığımız bilgisayarın MAC adresini öğrenme ile ilgili bir örnek üzerine çalışacağız. Şimdi öncelikle sistemimde bu şekilde bir tane VM'im var. VM çalışan bir VM'im var. Ubuntu kurulu bir şekilde ve direkt text ekranı var sadece. Yani başka herhangi bir şey yok. Üzerinde tabi SSH Server kurulu bir şekilde gelmese de sizin kurmanız gerekiyor SSH Server. Apt-get install OpenSSH Server deyip kurabiliyorsunuz basit bir şekilde. SSH'da da ben Paramiko'yu kullanıyorum. Yani Python SSH'da Paramiko ile ilgili örneğin Paramiko üzerinden yapılacak. Paramiko'yu da direkt pip install paramiko deyip kurabilirsiniz veya işte PyCharm'ın file default settings'inden Project Interpreter'da buradan ekleyebilirsiniz. Direkt Paramiko şöyle eklediğiniz Paramiko yazdığınızda geleni kurup kullanabilirsiniz kolay bir şekilde. SSH Connection diye bir Python dosyam var burada. Bunun üzerinden çalışmaya başlayacağız. Öncelikle ben import paramiko diyorum. Com. Evet. Bir class tanım, bir sınıf tanımlıyorum. SSH SSH olsun. Çok önemli değil ismi. Class sınıfımın değerleri. SSH ile bağlantı kurulurken benim için bana gerekli olan IP adresi, kullanıcı adı ve şifresi. İlk başta bağlanacağım bilgisayarın IP adresini, yani host, kullanıcı adı uname, ben uname yazıyorum. Siz istediğiniz yazabilirsiniz bunlara. Password gerekiyor. Bunları içeride de kullanacağım için self nokta host, yani diğer metotlarımı da kullanacağım için uname Pardon. Evet, başlangıç değerlerimi tanımladım. Şimdi diğer metoduma, yani çalıştırma metoduma geçiyorum. Burada yeni değişken SSH karışmasın diye SSH connection olsun. Paramiko SSH client. Kapatalım. SSH client'ımız SSH connection şeklinde tanımlandı. Şimdi SSH'ta bağlantı yapılırken ilk defa bağlanıyorsanız bir doğrulama, yani authentication key diye bir key'den dolayı, yani bu doğrulama anahtarından dolayı size bunları bilgisayarınıza yükler misiniz diye bir soru soruyor. Paramiko'da bunu otomatik olarak atlayabiliyoruz. Self nokta connection set missing host key policy'den Paramiko bunu otomatik olarak ekle diyoruz. Yani bana işte yes mi no mu diye sordurmadan direkt bağlantı için gerekli adımları atmış oluyor. Bunu yaptıktan sonra direkt bağlantıyı sağlamamız, yani sağlayacak kısma geçiyoruz. Self nokta ssh connection nokta connect diyoruz. Şimdi nereye bağlanacak? Hostname. Hostname benim burada aldığım self nokta host. Sonra kullanıcı adı username self nokta uname. En son diğer değer de şifrem. Bu işlemler tamam. Bundan sonra bizim yani bağlantıyı sağlamış oluyoruz. Bundan sonra komut göndermemiz gerekiyor. Komut göndermeden önce ben herhangi bir hataya karşı exception oluşur mu olmaz mı? Herhangi bir hataya karşı bunları engellemek için try exception altına alıp hataları engellemeye çalışacağız.
Print şöyle yapıyoruz. Hata, yani Türkçe ne yazabilirsiniz, problem yok. Daha Türkçe yazalım, biz Türkçe demiştik zaten. Yani Türkçe yapalım diye. Evet. Şimdi herhangi bir hata çıkarsa benim bağlantımı kesilmesini istiyorum ben. Otomatik olarak kesilmesini istiyorum. Arka tarafta bu bağlantının çalışmasını istemiyorum tabii ki. Şimdi bağlantı sağlandıktan sonra bizim komut göndermemiz gerekiyor karşı tarafa. Bunun için de Paramiko'da exec command diye bir yine bir komut var. Bu komutla ben bağlandığım bilgisayarın içinde herhangi bir komutu çalıştırabilirim. Tabii bu komutu gönderdikten sonra bu komutun bir çıktısı bana dönmesi gerekiyor. Bunu da dönerken işte stdin, stdout ve std error ya da bunları bu şekilde yazmanız gerekmiyor. Kendiniz istediğiniz gibi işte in, out, error şeklinde yazabilirsiniz. Self nokta ssh connection nokta exec command. Exec command diye, yani komutu çalıştır diye bir komut var. Bu komutun içinde ne yazarsanız string olarak gidiyor karşı tarafa. O komut çalıştırılıyor. Yani ls yazarsanız işte listeleme, yani Linux'ta bildiğiniz listeleme. Windows'a bağlanıyorsanız ipconfig veya dir yazarsanız direkt oradaki dosyaları görebilirsiniz. Biz karşı taraftaki bilgisayarımız Linux olduğu için ve MAC adresini öğrenmeye çalışacağız karşı taraftaki bilgisayarın, ifconfig yazıyorum. Gönderdiğim komutun çıktı ekrana bastıracağım, yani ekrana yazacağım ve işlem bittikten sonra da connection'ımı kapatacağım. <clears throat> ssh.run deyip direkt burada şöyle bir şey var. SSH dedik ve direkt run diyemeyiz çünkü hostname, username ve password'ü göndermemiz gerekiyor. Benim bilgisayarımın virtual bilgisayarımın IP adresi 192 168 21.53 virgül kullanıcı adım IBC, C bilgisayar olduğu için pardon, string olarak yazmam gerekiyor ve şifrem 1 2 3 4 5 6. Şimdi çalıştırdığımda programı bana direkt bu bilgisayara bağlanacak ve bu bilgisayardan ifconfig'in çıktısını ekranıma basacak. Şöyle yukarı kaldırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayara bağlandı. IP adresim, bağlandığım bilgisayar. Hemen şöyle bunu da göstereyim. Kullanıcı adım IBC, şifrem 1 2 3 4 5 6, ifconfig. Evet, görüyorsunuz buradaki değerler aynı aşağı, yani programda da çıktı. <clears throat> Bundan sonraki adımda bağlantıyı sağladık. Buradaki değerleri alıp buradaki değerleri edit edeceğiz ve en son bu Ethernet, sadece Ethernet yani MAC adresini alacağız. Sadece tek şu MAC adresini almasını göstereceğim. Bir sonraki videomda devam edeceğim.